Arkadaşlar. Eyvallah, sağ olun. İyisiniz değil mi? Allah hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Evet, kıymetli hemşehrilerim, hayırlı günler diliyoruz. Oruç Reis Mahallesi'ndeyiz. Muhtarımızla beraber Oruç Reis Mahallesi'ndeki yol çalışmalarımız, asfalt yenileme çalışmalarımıza iştirak ediyoruz. Hayırlı olsun. İnşallah güzel günlerde kullanmak nasip olsun. Sadece büyük bulvarların, ana caddelerin, yolların açılışı için değil, yeni yapılan yollarla birlikte böyle gördüğünüz gibi mahalle arasında da ihtiyaç duyulan yerlerde yol yenileme çalışmalarında Fen İşleri ekiplerimiz yoğun bir şekilde çalışmalarına devam ediyor. Elbette ki Oruç Reis Mahallesi'ndeki en önemli çalışma buranın kentsel dönüşümle yenilenmesi. Diğer mahallenin diğer bölgelerindeki kentsel dönüşüm çalışmaları gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Bu noktada Çevre Şehircilik Bakanlığımıza ve Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ediyoruz. Ellerine, emeklerine sağlık. Bu gördüğünüz alan içerisinde de kentsel dönüşüm çalışmalarıyla birlikte inşallah buranın da yenilenmesi, değişimi, dönüşümü için de gün sayıyoruz. Bu noktada da bekliyoruz ki inşallah burada aynı şekilde yenilensin ve mahallemize yakışır bir şekilde, Kayserimize yakışır bir şekilde Oruç Reis Mahallesi yenilenmiş yüzüyle hizmet vermeye devam etsin diyoruz. Hepinize saygılar sunuyor, hayırlı günler diliyorum.
Belediye Başkanı Sayın Ahmet Çolakbayrakdar'a, Fen İşleri bütün personele sonsuz teşekkür ederim. Allah razı olsun hepsinden.